Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Sıyamu aşura yükeffiru seneten. Aşure gününün orucu, bir günlük oruç, bir senelik günahlara kefarettir, bir senelik nafile sevap kazandırır. Men ahya leyletel aşura, kim aşure gecesini iyi değerlendirirse, sonra devam ediyor geceyi iyi değerlendirdikten sonra, ve esbaha saimen, ve sabahına da oruçlu çıkarsa, yani imsaktan önce yiyeceğini yer, sahurunu yapar, sabaha da oruçlu çıkarsa, esbaha saimen, oruçlu çıkarsa ne olur? Diyor ki, mate velem yedri bil mevt. Bu kişi Allah'ın izniyle öldüğü zaman ölüm acılarını hissetmez. Allah ona ölümü kolaylaştırır. Şimdi insanın nurlanması söz konusu. Kalbinin ihyası söz konusu. Dolayısıyla insanın sekerat-ı mevt dediğimiz ve inne lil mevti sekerat, ölümünde acıları, sarhoşlukları, ızdırapları var diyor ya. Bu herkese göre aynı değil. Nurlu insanlara biraz daha kolaylaştırılıyor.